Hayvan burada ağacın arasında sıkışmış.
Abi ben bir ineyim. Sen öyle bir sabit kal. Ben bir ineyim ondan. Kadar şey yapalım. Yukarıdan bunu da geçirebileceğim mi oradan? Gel.
Ya bırak abi, bırak bırak.
Öyle dur.
Çekti makarayı, ip, karabina ver üç tane. Hadi. Bir, iki, üç. Hadi.
Hadi yavaş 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 yavaş.
Hadi.
Yavaş yavaş.
Çek çek. Çek çek, bırakma hayvanı.
Haydi.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Sakin sakin, tamam.
Yavaşını geri bırakın, yavaşını geri bırakın.
Geri bırak. Oradan yoldan aşağı ne o?
Yavaş yavaş bırakın.
Bırak abi, bırak.
Sen bir tut, sen bir tut. Ya sen bir tut Mustafa abi.
Gitme ama. Makarayı boş tutun abi. Abi siyah makarayı boş tutun. Bırakma ben. Bırakmıyorum
Bırakmıyorum abi, sen bana bırak ya. Mustafa sakın.
Bırak abi, boş tut. Tersine boş.
Şaban abi aşağı gidiyor. Gitmiyor, gitmiyor.
Ayağını.
Abi çıkıyor.
Yavaş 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 yavaş.
Ayağından çıkıyor çavuş.
Kaç kaç abisi kaç. Kaç abisi.
Abla bir şey oldu mu?
Gelsin bakalım. Maşallah bak yara falan yok herhalde bir yerinde. Yok öyle darbe görmedi hayvan ya.
Şey yok bizim.
Yok.
Buyda hayvana.
Sapasağlam hayvan. Hafif top.